Evet, çok güzel bir kar yağışıyla sizlerleyiz.
Anneciğim size bir şey söyleyeceğim.
İstanbul'a gene ikinci karımız geldi.
Evet. Nereye iniyoruz?
Çöpleri aldık gidiyoruz. Köpeklerimize de mama çıkartıyoruz şimdi.
Nereye gitti?
Babaanneyi takip ediyoruz. <laughs>
Babaanne ne? Babaannem mi?
Hı hı.
Abi sana sayacağım.
Şu anda gene başladı kar.
Bu abi ne yaptı tutuyor.
Bu akşam daha çok bekleniyormuş.
Abi ne yaptı tutuyor.
Kar seni niye hapşırtıyor anneciğim? <laughs>
Çünkü bakın. Çünkü tutuyor tabi beni.
Ne yapıyor?
Tabi ne yaptı tutuyor.
Allah Allah. Belediyemiz belki gelmiştir.
Evet, yollar sulu.
Ne oldu? Bakın.
Bizim araba kaybolmuş.
Hala daha tatlı.
Hı hı. Ellerini sürme yere anneciğim. Bekle beni.
Ama hala daha tatlı. Hala daha tatlı.
Belediye tuzlamış herhalde.
Esra, köpeklerin köpek koyduğu yer var ileride. Sare'yle koyuyoruz.
Araba geliyor anne, kenara geç.
Kayar tekerlek.
Bu havada da araba.
Anne.
Şu anda gene kar yağıyor anne, beklesene. Sabah daha çoktur.
Anne bizim evimizde
Tuzlamış, tuzlamışlar herhalde.
Tuzlamışlar, tuzlamışlar yolları.
sayıyor.
Yunus çünkü saat altı buçukta çıktı.
Gitmeyeceğiz biz.
Çok vardı dedi.
Hı?
Ee, zor gitti çocuk.
bin dokuz yüz seksen yedi kışı geri geliyormuş.
Gitmeyeceğiz.
Ezanımız da okunuyor, öğlen ezanı. Rabbim soğuklarda kalanlara Rabbim.
Köpek çocuk çocuğun sağlam soğuk.
Yok elim bende, hepsi bende. Sare zaten bir gördü.
Karda oynamak istiyor. <laughs>
Hı hı.
Yürüyelim birazcık.
Bak tuz dökmüşler söyleyeyim sana.
Bu havada da araba nasıl geçiyor? Şu kenarda git durun anne.
Bir araba geliyor, tuz. Demek ki o dışarı araba çıkıyor ama.
Ne bileyim, demek ki çıkıyor. Yan, yankı mıydı o?
Anne. Şimdi
Bilmiyorum.
araba mıydı?
Demek ki çıkıyor anne.
Evet, geldiğine göre olması lazım.
Açıksa.
Anne.
Ama manzara muhteşem ya.
Tutunabilir miyim? Anne.
Bakar mısınız, gene yağıyor.
Bak buraya koyuyorum. Orada su kabı var.
Ay süper.
Hı. Orada su kabı var. Geliyorlar yiyorlar. Bak bırakmıyorlar bir damla.
Evet.
Anne çorbasını bilir miyim?
Dokunabilirsin anneciğim.
Oraya da su koymuşlar bütün komşular.
Babaanneyi. Aa, attı babaanneyi. Hadi ileri doğru yürüyelim.
Sağ yapalım.
Karda, kar yapalım da nerede yapalım?
Bizim evin önünde yaparız anca onu.
O zaman oraya gidelim, orada yapalım.
Biraz yürüyüş yapalım.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
Anne çorbasını bilir miyim?
Babaannenin elinden tut sen.
Babaanne sana dokunabilir miyim?
Dokun ama oradaki çamurluya bir şey dikkat etmen lazım. Tut, tut. Al, al, al karları. Al oradan kar. Al.
Normalde burada e, korkuluk yoktu.
Korkuluk yapmışlar.
Yeni yapmışlar.
Yok.
Bak. Al. Ay, al, al bana at. Al bana at. Ay, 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 ay. Ay.
Hadi ileri doğru yürüyelim.
Ver elini. Kayarsın.
Babaanneciğim. Çok güzel.
Lan çocuk, kardan adam mı yapıyorsun sen? Kardan adam mı yapıyorsun?
Hayır.
Kardan adam mı yapıyorsun? Yapmıyor mu? Niye? Yok mu o kadar kar?
Varsa yap.
He?
Varsa yapma.
He, sen başka bir şeyle oynuyorsun.
Sis, denizin üstü sislenmiş.
He. Yok gitmeyelim, çamur oralar kızım.
Çamur mu? Neresi çamur kız?
He. Şey yani sulu. Kar oynanacak bir yer yok. Bizim o tarafta oynasın bu biraz.
Yok, yürüyelim dedim şöyle de.
Burayı öğrenelim.
O tarafta bunun istediği olsun.
Bizi böyle etti orada sağ.
Kardan adam yapalım buna.
He. <laughs>
Ben de adam yapmak istiyorum.
Çok soğuk değil hava.
Sen de Burada çok zor.
Yok yok, soğuk yok.
Yok soğuk yok anneciğim. Gel şöyle gidelim.
Sare'yi kat kat giydirdim ama. <laughs>
Bakın.
Gene şu anda yağıyor. Böyle gene yağarsa tut.
Temiz hava almak lazım. Yani çıkıp çıkıp
Aynen.
Anne, babaanneciğim.
şöyle bir nefes almak lazım.
Bakın çok güzel yağıyor.
Evet.
Bunlar senin ayak izleri.
Bunlar babanın ayak izleri.
Hı?
Babanın ayak izleri. Babasının ayak izlerini bulduk bak.
<laughs>
Anne, babamın ayak izlerini buldum.
Evet.
Ee, işe giderken yakaladık.
Ay, bir de babamın ayak izleri burada.
Ee.
En çok e, kar alan bölge Beykoz ve Ümraniye tarafı.
Buradan gidiyor.
Karşıda bilmiyorum var mıdır da.
Doğa bitiyor.
Baksana ne güzel olmuş.
Evet. Bak bak köpüşe bak nasıl kaçıyor, gördün mü?
Evet, bunu
Kaçtı köpüş.
ayaklardan tattım.
Bak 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 nereye kaçtı.
Ayaklardan tattım.
He.
Babamı ayaklardan.
Evet, köpüş kaçtı.
Evet. Senin de saydı ayağı.
Hı. Şu arabanın yanında yapabiliriz. Büyükmüş kardan Esra.
Evet, bizim arabanın oraya gidelim. <laughs>
Evet. Orada yapabiliriz.
Evet. Yapabiliriz kardan adam.
Bizim arabayı temizleyelim üstünü.
Buradan geçti.
Hı. Bak. Gel. Yavaş düşersin.
Koşma annem.
Yavaş yavaş.
Buradaki ne böyle taş mı koymuşlar oraya?
Bak bu taş herhalde. Bu, buraya, bu taşlar ne zaman geldi?
Bilmiyorum ki Allah Allah.
Babaanne sana tattım.
Ben hiç görmedim. Bak böyle yapalım kardan adam buraya getir.
Sare bizim arabayı temizle anneciğim.
Böyle toplayalım. Kardan, küçük bir kardan adam yapalım.
Anne, benim arabam nerede?
Öyle değil, toplayacağız. Kardan adam yapacağız.
Anne benim babaanne.
Hı.
Anne babam nerede benim?
Arabanın altı buz tutmuş.
Bak.
Anne gördün mü?
Ne?
Arabanın sarkıklarına bak, buz tutmuş.
Kızım soğuk hava.
Anne. Ha tapası anneme.
Aa!
Hadi gel.
Hadi babaanneye yardım et.
Ne oldu?
Kardan adam yapacağız. Hadi.
Anneme ha tapası.
O bana kartopu. <laughs> Ama babaanneye yardım eder misin hadi?
Tamam. Biraz dışarıda alayım. Sen de benim arabam çarpmış.
Evet. Şöyle büyük yapalım.
Gitme o taraflara.
Sana yardım babaanneme.
Haydi şey yaptık, bozduk.
Anne.
Gel sana kardan adam yapıyorum.
Bir de öyle yardım.
Gel.
Allah. Öyle yardım onu.
Kaanlar da geliyor. Bak Kaan abi geliyor.
Elleri lazım. Gelin gelin sizi karlayayım biraz.
Gel.
Gel.
Oh!
Yok yok öyle atma.
<laughs>
Yüzüme gelir ama.
Gelsin.
Ben hoşlanmıyorum.
At. At.
Altı yıkıcı.
Tadını çıkar. Gel ben de sana atayım.
Yok.
Dur kardan adamımızı bozma.
Yüze attı ya.
Abi uçuyor.
<laughs> Nereye gidiyorsunuz?
Bol.
<laughs> Kaan'a karat Emre.
Sare sana top geldi.
Kaan'a karat. Şey Emre diyorum ya.
Kaan kenara geç oğlum.
Sare.
Araba geçiyor sanki.
Buz.
<laughs> At at Kaan'a at. Kaan'a at bak beni Kaan ıslı.
Abla.
Kardan adam yaptı bir.
Şapkanı kapat ama.
Niye? Çünkü ben şöyle gözümü kapatıyor.
Hasta olursun. Diğer şapkanı tak.
Kalın yapalım biraz.
Ateş! Ay babasına.
Ona ellemiyorsun, ona ellemiyorsun.
Sare.
Ha, bunu yapıyoruz.
Babasına vurdum çocuğun.
He.
Küçük at ona, küçük.
Sen de at ona. Kaan'a at, Kaan'a at.
<laughs> Evet, burama atabilirsin de gözüme atma.
Kaan'a at. Al Kaan'ı at. Al bunu Kaan'a at.
Kızım oradan değil, yanında atacaksın.
Bilmiyor ki. Çocuk daha kartopu oynamasını bilmiyor kızım.
Gel buraya.
Böyle hiç kar görmedi ki. <laughs>
He. Küçüktü gördü de.
Geçen, geçen yağdı da.
Gör, oynamadı herhalde.
Buraya çıkmadık.
Ben mavi yaptım. Babaannem evden tutuldu.
<laughs> At bana at. At bana at, tadını çıkar karın. Heh. Ay. İyi geldi, iyi geldi.
Sonra yardım ondan.
İyi, iyi, arabayı temizlediniz. <laughs>
Geliyor.
Ay.
Öyle olmaz, öyle olmaz.
Kardan adam niye yapmıyorsun Kaan? Yardım etmiyorsun.
Tamam hadi.
Hadi kardan adam yapın.
Kardan adam yap. Şekil ver ona bakayım. Bir tane kocaman yapalım. O, he.
Evet gel ay bunu bozalım başka yapalım.
Yok bozma. Ha, böyle geniş yapalım, büyük yapalım. Anladın?
Ya ya atma atma biz.
Böyle etrafını büyüt.
Hadi kardan adam yapın. Etrafını doldurun.
He.
O tarafı boşluk kaldı.
Evet, devrili.
Gel burayı da dolduralım.
Tamam, dolduracağız işte.
Sare de, Sare de minik minik taşıyor. <laughs>
İşte o, o mutlu oluyor, öyle oynuyor ya.
Hmm.
Bu vücutu olsun, kafasına daha girmedik. Kocaman yapalım bunu. Anladın mı?
Hayır.
Ablasına kar atıyor. <laughs>
<laughs> Bomba. <laughs> Tamam. Iska.
Büyütelim bunu. Kocaman yapalım.
Babaanne.
Hı hı.
Be.
Kenarda durun, araba geliyor. Bu havada da araba geçiyor ya.
Hadi.
Kaan kenarda dur oğlum.
Ben sana söyleyeyim, yolu açmışlar bence.
Açmışlardır çünkü bayırdan aşağı hayatta inemez ki anne.
Kim?
Bir, bir de kaldırım taşı ya.
Ne?
Kaldırım taşı daha çok kayıyor. Bayır kaldırım taşı ya.
Ne?
Babaanne sağdığımın kafasını yap.
Cuma selası. Hayırlı cumalar herkese.
Bizim
İstanbul'da ikinci karı gördük. Anne.
Ee, ben zaten birinci karda çıkmadım.
Evet.
Dedim ya, birinci karda ben çıkmam.
Yok, birinci karda sen mahsur kalıyordun ya. Bir saat geç kalsaydın.
Ee. <laughs>
Hatırladın? Karşıdan geliyordunuz ya.
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Anne.
Ha.
Evdeki fırçayı getirseydin. <laughs>
<laughs> Al. Al. Ha.
Yunus'cum bak bu arada araban da temizleniyor ha bak. Bu kıyamızı unutma.
Benim arabam sağda dönmüş.
Evet, senin araban kar olmuş.
Evet.
Düşman.
Annem.
Tek düşman. Kardan adam.
Alt bölgesine he bak orası boş kalmış.
Bak kardan adam.
Ha.
Ben temizleyiciyim.
Dur bir dakika, toparlayalım yanlarını.
İyi, bayağı oldu anne.
Ha?
Bayağı oldu.
Dur şu tarafa da koyalım mı? Devrilmesin. Kalın olsun ki devrilmesin.
Nereye koyayım?
Koy şu tarafına koy. Kalın olsun. Alın, alın bakayım oradan.
Selam.
Selam Kaan'cığım. Okullar da tatil.
Evet.
Ay. Bunlar sanki beni çalıştırıyorlar ha, bana yaptırıyorlar.
Aldım.
Çok uyanıklar.
Yo ben yapıyorum.
Tamam sen yap hadi. İkiniz yapın hadi Sare ile. Yordular beni, yordular. İyi oldu ama çok güzel oldu ya. Temiz hava, mis gibi.
Aynen.
He? Git sen. Kaan gelir bizimle.
Kaan koca bak buraları da kalınlaştırın. Yanları da. Kaan nereye? Bak burada var Kaan, hiç oralara gitme.
Ablasına kar atacak.
Araba gelir. Bu tarafta bak buralarda var.
Hem de orası biraz sulu.
Evet.
Evet.
Bak buralarda da var bak Kaan.
Şuralar.
Şöyle kalın kalın gir. Bak buralara gir.
Anneciğim baksana nasıl?
Ha, bak buralarda var. Bunları alabilirsiniz. Çalıştırayım bari biraz onları.
Birazdan da aşağıki bahçeye ineriz.
Ay. Güzel ya, temiz hava. Karda da çıkmak lazım biraz.
Şu anda gene pamuk pamuk yağıyor.
Başladı, başladı, başladı. Allah'ım dışarıda kalanlara yardım etsin. Selalar hürmetine Allah'ım.
Anne hayır.
Şu anda sela okundu.
Biz buradayız desene.
He?
Hayır, oluyor.
Direkt abla burada olduğumuzu biliyor herhalde.
Ha, biliyor, biliyor.
Aa, babaanneciğim.
Arkasını da biraz kalın yapabilirsiniz. Düş, çökebilir.
Evet anne bak oldu.
Bak arkayı da bir tane biraz daha kalınlaştı.
Evet, orası biraz şey olmuş.
İnce çıktı.
Buradaki bir şey kırmışlar herhalde. Taş mıdır nedir?
Her bir şey. Bilmiyorum ki, anlamadım. Ya da kar, kara atmışlar kızım buraya.
Aa.
Yolda belediye sabah çalışmış.
He, bayağı baksana, biz de diyoruz bu ne?
Ya karı kenarlara süpürmüşler. Tabii taş değil.
Bayağı kar yağmış baksana.
Tabii karı süpürmüşler. Sen taş mı zannettin?
Ama o renge benziyordu. Sen de öyle sandın.
Ben de öyle zannettim. Baksana kar, kar bu.
<laughs> Oo, don, don yapmış.
Kızım yapma. Oğlum çıkma.
Dur hayır karanlık.
Bir tarafını kırarsın.
Yok ben kırmam.
Kırarsın kırarsın.
Ne olsun.
Dur ben çocuğum ya.
Git bak. Ha, o küçücük çocuksun işte, kırarsın. <laughs>
Tamam, bu kadar yeter. Biraz çubuklardan burun yapın şuradan. Ama onlar dik.
Şu arkasını e, tamamlamadılar.
Neyden lazım?
Birlik. Ha, ver ver.
Arkasını tamam.
Çubuk lazım. Burnunu mu yapalım?
Burnunu koy anne.
Kafası da yok ama.
Tamam ver ver ben yaparım onu.
Tamam ben yapıyorum.
Gözlerini koy.
Hayır gözleri böyle olsun.
İçine ne koyacaksın?
Çubuk koy. Yaprak koy. <laughs>
Kömür olacak koyuyorduk.
Evet şimdi.
Havuç koyuyorduk burnuna.
Biz de öyle.
Evde havuç vardı da.
Gözleri bunun biraz pörtlek olsun benim gibi.
Allah seni.
<laughs>
Pörtlek.
Al al ağzını yap. Şöyle ağzı yaygın olsun. <laughs>
Tutmadı.
Pörtlek.
Öyle mi? Suratıma attın sen. Sen benim suratıma attın. Surata atılmaz. Bak bunu unutma Kaan.
Yok.
Duydun mu?
Duymadım.
Ha, duymadın değil mi? Ben seni şimdi...
Gel.
Çünkü gözüne...
Gel. Al gözünü.
Gel anneciğim.
Kafana atacağım.
Anneciğim.
Gel.
Hadi bahçeye inelim.
Ha. Hadi bahçeye iniyoruz. Geliyor musun?
Bahçeye indik.
Sare bakabilsin balkondan kardan adamına.
Evet.
Bu kırık.
Büyük yapalım temelini.
Hayır bana at.
Ha, temelini büyük yapalım dur.
Anneciğim.
Ben size kart getireceğim, siz atacaksınız.
Havuç da takarız evden.
Atacağım size.
Bak buradan yapıyoruz.
Sana yapacağım.
Yapalım. Böyle kalın yapalım. Bir şey olmaz.
Al at al al.
Sare bak, kedi ayak izleri anneciğim.
Ay.
Gördün mü?
Anne hemen onları almalıyım.
Anne bir daha tapatı.
Erik ağaçları çiçek açtı ama
Anne ayaklarım.
don yapacak.
Alın kar.
Rabbimin güzel hediyesi.
Ben kar alıyorum.
Hı, anneciğim orada ne işin var acaba? Şurada yüz yoldan gel. Hadi git sen de babaannene taşı.
Gel.
Daha tapatı.
Gel kar yapalım.
Kar topu savaşı yok.
Sari ben sana yapıyorum bak bunu.
Savaş bitti.
Sari.
Hadi kar topla babaanneye götür.
Daha tapatı.
Şöyle üstüne devir.
Savaş bitti şimdi kardan adam kardan adam yapıyoruz.
Ha öyle devir devir kalıpla devir. Kalıpla getirdim mi? Hadi. Öyle, öyle devir. Ha. Tamam ben yaparım onu. Al, al yine kovayı doldur.
Ben çok iyi fikir.
Ver.
Bak oradakilerden götür.
O ayak izime bak.
Hı.
Alın.
Daha tapatı çok güzel olacak değil mi?
Su bidonun üstünde bile var. <laughs> Bak buradan taşı sarhoş.
Anneciğim tamam. Saat, saat yemek patlıyor.
Hmm.
Al bakalım kar.
Heh. Heh, şöyle kalıp çıkar. Ay. Acele etme, kalıp çıkar böyle. Anladın?
Evet.
Çok acele ediyorsun sen.
Sen bence taşı anneme götür. Bak böyle daha iyi oldu. Koşmadan anneciğim düşersin aşkım.
Getirin bakayım, çalışın işçiler.
Anne bin dokuz yüz seksen yedi kışında böyle miydi?
Valla ee, böyle devam ederse böyleydi. Bir on gün yağdı kar.
Ama şimdi
Bir ay yerden kalkmadı. O zaman teknoloji daha yavaştı.
ama tabii o zaman teknoloji olmadığı için.
Ha?
Ama haberlerde diyorlar ki bir şey Aydos karı mı bir şeyler yazmışlar internette de.
Ha.
Tamam hadi yeter.
Böyle yağacakmış. Bayağı bu gece hatta daha şiddetli.
Ya böyle on gün olsa zaten bilmiyorum ki ama şimdi e, daha teknoloji
Hadi geldik.
Ya şimdi aynen.
ilerledi. Yani o kadar mahsur kalmaz insanlar. O, benim dediğim tarihte böyle bir yani mümkün değildi.
Ne herhalde?
Karları atalım.
Belediye olsun şey olsun.
Ya sadece hava şartları öyle olacakmış. Ama tabii e,
Yerde bir şey kalmaz. O zaman kalmıştı.
ara sokakları açıyorlar.
Bas bas bas.
He. Baksana ben çıktım şaşırdım şimdi sokağa.
Aynen.
Ben de ben de.
Geçen sene öyle bir şey yoktu.
Ben de ben de.
Geçen sene de biraz vardı da yani seneden seneye güzelleşiyor.
Aynen.
Belediyemiz de güzel çalışıyor.
Aferin.
Mahallemiz de bu konuda çok çok iyi.
Neden böyle?
Ben şaşırdım.
Ay.
Ya bu kadar kara hiç ana cadde açık.
Evet.
Ki o yokuşlar açık.
Merdivenler hariç merdivenler zaten.
Bu ne demek? Çok güzel bir gidişat. Yani mahsur kalmıyoruz bu karda.
Tabii canım işe gidenler var.
Bu da güzel bir şey.
Yunus'cum işe gitti mesela.
Ha, Yunus sabahın altısında gitti çocuk.
Daha çok kar varmış o zaman tabii.
E tabii canım. Sabah herkes uyurken.
Bak kar.
Evet bak böyle çok güzel.
Anne.
Allah.
Hı, ben çevireyim ben, sen çeviremezsin belki.
Saçını düzelteyim anneciğim.
Yok.
Pamuk pamuk değil mi anneciğim?
Yanlarına koysun.
Evet olmaz olmaz.
Al şöyle şuradan.
Ha, şöyle ben bastırdım. Tamam sen bir daha getir. Böyle yüksek yapalım hep.
Aa süper. Ama yanlarını doldurmamız lazım anne.
Nasıl dolduracağız bunu?
Bak şurası boşluk kalmış. Ön tarafı.
Bu da bahçemizin gülü olsun.
Evet.
Ve buraya gittik. Biz ne yapıyorduk?
Çiçekler. Çiçekler kar suyu <laughs> yemiş.
Sizi... Evet. Sizi adammış.
Beykoz'dan e, ev çatılarından manzaralar.
Sağ. Sağ. Sağ yapalım.
Nasıl?
Kan karı yiyor. <laughs>
Ay. Ver. Aferin, benim kızım da getiriyor. Bak.
Sağ demiyoruz.
Ben de kar yiyorum.
Ha, üst, ama ye, şeyden yerden kedilerin köpekler giriyor biliyorsun.
Pis yerden yeme ama.
Yüksek yerlerden, yani camın kenarından.
Dur ben dur şimdi, şimdi ben getireceğim onu o kenarlarına
Heh.
Oradan geçme,
da.
Tamam.
buradan gel.
Ay benim kızım da getiriyor.
Koşma annem, koşma.
Maşallah maşallah. Aferin kızıma.
Üşüdün mü anneciğim? Birazdan eve gireriz.
Hayır. Hayır.
Üşüdün mü annem?
Üzülmedim. Koy.
Yarın bir daha çıkarız Sarhoş.
Koy. Bravo. Duydum.
Anneciğim sen babaannenin yanından topla.
Gel bak burada da var.
Bak burada bir sürü kar var. Hiçbirini vermiyorsun.
Ama hava soğuk değil.
Evet.
Yok yok şey
Hava
Ha, yumuşak
böyle.
sağlığı.
bir hava var.
Hava sağlığı hem de.
Tabii gece don yapıyor, soğuk yapıyor da şu an öğlen.
Şu anda gündüz yok o. Var dersek yalan olur.
Ya.
Aynen.
Ya bu da.
Bence bu kadar yeter. <laughs>
Ya. Yine mi?
Boyutu iyi oldu.
Yapsınlar ya.
O zaman tamam.
İşlerini yapsınlar. <laughs>
Ya.
Aşkım yapsınlar.
Sidra motomoto devirdi.
Ha?
Sidra motomoto devirdi ya.
Kediler mi?
Hı hı.
Neyimizi devirdiler?
Vazomuzu. Çiçeğimizi mi devirdiler?
Hı hı.
Ya çiçekler üstüne alma. Kopar çiçekler sonra günah. Heh.
Ama kenarları da böyle yap.
Tamam.
Yap sen.
Ama ben
Sen yap bakayım. Sen, aa, sen çok dengesizsin Kaan.
tamam.
Ver sen bana.
Al tut. Atıyorum.
Öyle atılmaz işte.
Aa bak yine atıyorum sürekli.
Nasıl tutayım ben? Ver. O
Attım.
<laughs>
Ay. <laughs>
Hepten bozdunuz ya.
Bana sahip attı.
hepten gitti.
Ben size dedim bu kadar yeter.
Anneciğim. Anne,
He.
Dur.
Tan abim bana ta attı.
Olsun.
Tamam bu kadar yeter. Kenarlarını doldurun.
Ay.
Günah.
Evet günah. Çok uzun olmasın.
Ay.
Atmak yok. Şimdi kardan adam yapıyoruz.
Bana atarsan al.
Ay. Tamam.
Al. Ay.
Atmak yok. Hayır öyle atmak yok.
Ay senin.
Üç şot.
Karlar sertleşmiş çünkü, atmayın.
Hayır hayır Kaan.
Kendinize yakar.
Kaan.
Bir.
Kar.
Yorulmuşum, kendimi kardan adam gibi hissediyorum. <laughs> Ay. Ondan sonra havuç getiririz, tamam mı çocuklar? Göz yaparız, kalsın şimdi
Evet.
Şimdi alalım işte.
biraz öyle. He?
Şimdi de birazdan çünkü Sare üşüdü.
Bizde havuç yok ama.
Üşümedim.
Bizim var.
Daha çok güzel.
Zeytinle havuç lazım. Gözlerine zeytin.
Tamam annemden ben isterim.
Birazdan biz şimdi içeri gireriz, sonra bir daha çıkınca sana haber veririz.
He, bir daha çıkınca haber veririz sana.
Ben zaten ben burada duracağım.
Erimez zaten. Hayır.
Hayır, annen dedi ki e, siz eve çıkınca hemen gelsin Kaan dedi.
Annen
E, duralım işte, ne
öyle bir şey yok.
Hayır, niye?
oluyor?
Üşüdü elleri Sare'nin.
Sare'nin elleri üşüdü senin üş.
Tam o gitsin.
Hayır öyle bir şey yok.
Annesiyle gitsin, ne oluyor?
Olmaz. Gelen mi var?
Annem de üşüdü.
Ne var? Ben üşümedim.
Yok, gelen yok.
Bakın
Hadi karaya
Ay çok
nasıl yap?
at anne.
Ben sana yaptım anneciğim.
Ay şöyle iyice olsa yatarım.
Sana yaptım.
Islanır diye kar şey olmuş, erimiş ya biraz.
Hmm.
Erimeseydi yatardım vallahi. Severim ben karda yatmayı.
Yok ilk geldiğimizde iyiydi.
Sana yaptım.
He.
Sana yaptım.
Güzel oldu.
Sana yaptım.
Biz eve geçeceğiz şimdi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Karlı dinlenme.
Bu arada abone olmayı unutmayın.
Aa.
<laughs>
Hayır.